Ee, e-spor takımı arkadaşlar. Ee, yani o taraf ya bak oyuncu değiştir falan diyorsunuz da şöyle bir durum var. Ee, oyuncu da değiştirsen yine aynısı olacak. Çünkü yeni kurulan bir takım, ee, bu oyuncular birbirini çok nadir gördü ve birleşti bu şekilde. Bildiğim kadarıyla Selim'le zaten Batu oynuyordu öyle öncesinde. Ama arkadaşlar bak yeni oyuncu istediğiniz kadar getirin, aynısı yaşanacaktır. Bir uyum söz konusu. Her takım böyle pat diye çıkınca zaten yükselmiyor. Ee, bu tarafta da durum bu. Onların ilkin ee, yani kendi yeni oluşturulduğu takımda başarısızlık yaşaması lazım. O hataları görüp onları düzeltmesi lazım. Bu yaşanacak bir şey yani. Hani bu tez canlı abi şunu değiştirelim şöyle yapalım takımı, sen istediğini yap. Yani öyle bir e, yükselişte göremezsin hani böyle ani bir şekilde. Bu zaten yaşanacak bir şeydi. Takım uyumu diye bir şey var. Bu hemen böyle pat diye oturacak bir şey değil. Herkes birbirini yönlendirecek. Hatalar söylenecek, düzeltilmeye çalışılacak, analiz yapılacak. Onlar e, uzun bir süreç. Yani ne yapsaydık? Girmeyip hazırlanmaya devam mı etseydik? Çocuklar girdi, elinden geleni de yapıyor. Ee, yani onların arasına da girmek istemiyorum. Zaten P M P L başladığından beri öyle e, çok fazla içlerine girmiyorum. Sonuçta kendi takımları ve kendi içlerinde halletmesi gereken şeyler vardır. Ben karışamam. İleriki zamanda belki P M P L bittiğinde, ama şu an takımın oturması için eee, biraz sizden de zaman bekliyorlar. Okey? Arkadaşlar bak mesela e-spor iyi oyun oyunları transferi çok zevkli dostum. Alakası yok. Ya nasıl yok? Hain insan. Bir bekleyin ya. Bir sabredin arkadaşlar, takım bir otursun. Aynısını valla bak benim takıma da yapıyorsunuz ha. Bizde de yok şu gelsin, bu çıksın. Abi scrim giremiyoruz ya. Takımın oturmasını beklemiyoruz bazıları. Çok aceleci davranıyor. O yorumlarınızı ya alıyorum abi. Tak ya o çıksın. O bir şey yapamıyor. Yani ne alakası var? Her e, oyun e, aynı kişi hep iyi oynamak zorunda mı? Değil. Dur böyle yorumlardan biraz çekinseniz mi artık? Yani bazıları yapıyor o arkadaşlar. Birazcık hani sabretse mi? Bak benim takıma da yaptınız aynısını.
Hani bırakmıyorsunuz, bir alışma süreci olsun mesela. O arkadaşlar için söylüyorum. Hani biraz daha sakin. Bekleyin abi, böyle şeyler olabilir. Anladınız mı? Zaman lazım ya. Bu böyledir yani. Zaman. Çok kötü ama abi diyor. Bak. Ne, ne, ne kadar kötü olabilir? yirmi tane takım yok mu ya orada? yirminci miyiz yani? Ne? Ne kadar kötü? Cansel teşekkür ederim hediye için. Eyvallah. Arkadaşlar ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Birazcık sabır, anlayış. Bekleyin biraz ya. Ben kendim bile söyledim. Ellerini ısındıracaklar. P M P L ama ellerini ısındıracaklar. Şu an takımı oturtma peşindeler. Aa şeye bakacaktım. Dur. Çarka bakacaktım. O ara o da gelir gelir zaten. Ha bu mu o? Hadi kıyafet. Çanta. Buna benzer bir çanta yok muydu arkadaşlar? Bende yok değil mi? M iki yüz. Okey. Kask. Yemedim. Dev gibi oldum. Çanta bu arada alakasız. Vallahi bizim chat görmesin. Burada ne? Paracıklar, ha şeyler mi var? E, bunları toplayıp ne yapıyoruz? Evet. Normalde bunun alışveriş yapabileceğim bir yer daha olması gerekmiyor mu? Şu kırmızı kristalleri toplayıp. Günün ilkinden bir kıyafeti tek atayım ben ilkin. Beyler odayı atıyorum. Oy. on U C'ye yüz yirmi U C'lik item. Evet, bir on bilet çek oradan. Tamam. Yerel dükkandan öge satın almak için. Ha. Okey. Tamam, kıyafetini niye alamıyorum ya? Aa, seksende mi veriyor totalde?
Kıyafet alınabiliyor mu ya? Tabii. Daha bir şansımı deneyeceğim. Bakalım her şey roket açılıyor. Aa, bu arada bunu da aldık. Çok az veriyor ya. O azalmamız var ya, hayal gibi bir şey ya. Çok az. Bu arada ben şöyle parçacıklarımı alabilir miyim kardeşim? Eyvallah. Tamamdır. Kıyafet evet ya arkadaşlar. Boğaz'ı beğendim de. O da biraz ne bileyim ya. Böyle bir oda olabilir mi? <laughs> Bakalım bugün kimler ağımıza yakalandı.